Merhaba arkadaşlar. Videoya doyamıyoruz. Bir tane daha yapayım şimdi. Saat 2:30. Yapmayacaktım ama hoşuma gidiyor aklımdakileri size söylemek. Hep beraber morallenmemiz lazım. Bismillah deyip başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle şunu size söyleyeyim arkadaşlar. Bu cuma günü yapacak olduğum cuma sohbetimde bir sürprizim var size. Bir şeyden bahsedeceğim. O yüzden ona hazırlanıyorum arkadaşlar. İnşallah olur. Olmazsa normal gene bizde bir şey çıkar ama bu sürprizimi bekleyin arkadaşlar. Bana inandığınızı biliyorum. Size moral verdiğim geçen seneden beri siz de bana moral verdiniz zaman zaman. Araya girenler oldu. Onlara da gereken cevap verdik ama kötü manada vermedik. Fakat şunu arkadaşlar, şunu net olarak bilelim. Bugünkü mevzumuz Trabzonspor'muş bilmem neymiş falanmış filanmış değil arkadaşlar. Trabzonspor şöyle düşünün arkadaşlar. Trabzonspor kötü olsa, Allah korusun, yanlış transfer yapsa, lige kötü başlasa, ligde kötü gitse, sıkıntılı gitse, borçlu gitse, bilmem neye gitse, iyi gitse, borcu hiç olmazsa, bilmem ne olmazsa, bütün olarak bakın arkadaşlar. Ben kendi şahsım öyle öngörüyorum arkadaş. Trabzonspor'dan başka Trabzonspor yok abi. Bu vatandan başka vatanımız yok. Trabzonspor'dan başka da Trabzonsporumuz yok. Ben öyle görüyorum arkadaşlar. Trabzonsporlu olduğum için öyle görüyorum. Rakiplerimize saygı duyarım, sevgi duyarım, kızarım, bilmem ne derim hepiniz gibi. Ama Trabzonspor'dan başka Trabzonspor yok abi. Kötü olsa ne olur? Arkasında dururuz ayağa kaldırmak için. Gücümüz yettiği kadar. Herkes, her şekilde. Onun için Trabzonspor camia olmuştur. Trabzonspor nokta transfer yapamamış, Trabzonspor gazetelerde çıkamamış, bilmem ne edememiş falanmış filanmış. Bana ne? Ben Trabzonsporluyum kardeşim. Kötüsü de benim, iyisi de benim. Başka Trabzonspor'um yok. Başka Trabzon şehri de yok. Trabzonspor bu Trabzon şehrine büyük şeyler kattı. İnanılmaz turizm var şimdi. Hani diyor, milleti dinliyorsunuz da çok da güzel şeyler oluyor. Araplar, Araplar, Araplar diyorsunuz. Fark etmez. Araplar olmasaydı Maraplar olsaydı. Yahut başka bir şeyler olsaydı ne olacak? Uzungöl diye bir yerimiz var.
Diğer ülkeden gelen Araplar Uzungöl'ü cennet olarak görüyorlar. Orada onlara cennet diyorlar. Yani şöyle olay görmeyin ha arkadaşlar. İşte güzel bir yer, cennet gibi bir yer falan filan değil. Onlara orada o Arap kardeşlerimize veya Arap dostlarımıza cennetin dünyadaki hali diye gösteriyorlar. Öyle satıyorlar, öyle geliyorlar onlar oraya. Bu şehre de para bırakıyorlar. Ama bu şehre Trabzonspor'da büyük para bıraktı. Geçen sene inanılmaz paralar bıraktılar. Bırakacak. Bizi mutlu etti. Trabzonspor'dan başka Trabzonspor'umuzun olmadığını hepimiz kabul edeceğiz arkadaş. Ben kabul ediyorum ya. Hayır, bir şeyler yapsın, yardım ediyoruz, fikir veriyoruz, bilmem ne ediyoruz. İşte yerden yere vurmaya gerek yok ki ya. Arada bir şey göstereceksiniz arkadaşlar. Nasihat edeceğiz. Bizim laflarımız gidiyor. Gidiyor. Buradan söylemek, sizi de uyarmak, uyandırmak kendimizce. Siz de beni uyandırıyorsunuz yorumlarınızla. Gayet iyi. Çok mutluyum bak söyleyeyim size arkadaşlar. Sabahleyin 9.30'da geldim. İşte ev taşıyoruz. 9.30'da geldim. 9'u çeyrek geçiyordu. Geldim. Kapıdan içeri girdim ki Ali Kemal Denizci burada. Oo hocam hoş geldin falan. Ne haber, nasılsın falan filan. Oturduk biraz muhabbet ettik. Dedim hocam nasıl takım dedim. Takım bak vallahi onu dedim söylüyorum size arkadaşlar. Ben size anlatıyorum ya. Yani Ali Kemal Denizli'nin de dediğini size söyleyeyim arkadaşlar. Kamptaydı. Onlarla beraberdi. Dedi uzun kamp dedi sıkıyor insan dedi. Abdullah Hoca'ya da söyledim dedi. Ya hocam dedi. Abdullah dedi gel, yani uzun kamp insanlar da yoruyor dedim. O yüzden biraz erkene çektik geldik buraya dedi. Taş gibi takımımız var dedi. Şimdi ben size söylüyorum ya nokta transferler yaptık şu oldu bu oldu diye. Taş gibi takımımız var dedi. Dedim hocam ben de öyle söylüyorum dedim. Vallahi taş gibi takımımız var dedi. Sen onlara o oyunlara oyunlara bakma dedi. O en büyük zor hocada dedi. Kimi oynatacak dedi. Bazen çok adam olduğu zaman da herkesin küskünlük pozisyonu olur dedi. Ben de aynısını söylüyorum arkadaşlar. Ali Kemal Hoca öyle deyince işte aynı şeyleri aynı frekansta konuştuğumuz için hoşuma gitti. Anlatayım size dedim. Hani biz sağ stoper falan diyor hoca falan ya. Dedi ki ya bir şey dedi yok dedi. Öyle bir şey dedi sağ stoper ama aslında elinde var sağ stoper dedi.
Dedim kim dedim? Hüseyin'i oynatacaktı ama Hüseyin'in sakatlığı 2 ay daha sürer dedi. O geçen seneki sakatlığı tekrar nüksetti. Kasının oradaki sakatlığı. Onun için dedi orada bir aklına geçen Hüseyin'i oynatmaktı. Bu Hüseyin'in sakatlanma haberine içinizde birçok kişi sevinecektir. Çünkü Hüseyin'i beğenmiyor. Ama biz futboldan gelenler, o da ben de hoca da öteki de beriki de Hüseyin'in bu takımda oynayabileceğini düşünüyoruz. Daha iyisi olmadığı müddetçe. Şeyi sordum hocama. Dedi ki Taha dedi nasıl? Vallahi çok iyi dedi. Hoca onu tutuyor. Oynatmaya çalışıyor ama dedi ya maçlar sıkıntılı dedi. Onu oynatacak fırsatı nasıl bulacak bilemiyorum dedi. Doğacan Haspolat dedim çok iyi dedi. Takımın en iyi adamı olacak dedi. Belki ilk başlarda belki yavaş yavaş olacak ama en büyük 6 numara o olacak. Eren'i sordum ona. Sol bekimiz ve sağ bekimiz yerine oturdu dedi. O Trezeguet dedi, biz de söyleyemiyoruz. Trezeguet mi, Trezeguet mi? İnanılmaz güzel oynuyor dedi. Ve bu sezonun, bakın bir de size söyledim biliyorsunuz. Bu sezonun en iyi patlamasını da belki de Abdülkadir yapacak dedi. Hoca inanılmaz seviyor onu dedi. Bak size kamplardan haberler veriyorum ha arkadaşlar. Başka bir enteresan güzel bir şey söyleyeyim dedi. <laughs> Kampta Abdullah Hoca'yla oturuyoruz dedi. İşte futbolcular geliyor. Abdülkadir'e demiş ki Abdülkadir demiş sen de efsanesin ha demiş hoca. Ali Kemal demiş ki doğru diyorsun demiş. O da şampiyon oldu demiş. O da efsane oldu artık demiş. E demiş bir resim çektirelim o zaman demiş. İki efsane yan yana falan. Şimdi diyor Abdülkadir beni görüyor. Efsane ne haber diyor. Ben diyorum ona efsane ne haber falan. <laughs> Güzel şeyler bunlar arkadaşlar. Takımın en iyisi dedi. Belki dedi Abdülkadir bu sene çok faydalı olacak dedi. Doğacan iyi olacak dedi. Trezeguet'den iyi bahsetti. Bakın bizim takımımız bu sene dedi kemik gibi olacak dedi. Buna inanıyorum dedi. Buna inan Serdar dedi. Dedim hocam ben zaten öyle diyorum arkadaşlarımıza. Ama onlar gazete sayfalarındakileri Fener'in, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın yaptıklarını seyrettikleri için dedim, okudukları için sıkıntı yaratıyorlar kendileri içerisinde. Onlar da dedi bu sene toparlanacak, daha iyi bir yarışma olacak. Bizim takım geçen senekinden daha iyi dedi. Arkadaşlar. Ha şimdi o onları dedi karışıktı konuştuk. Belki daha sonra konuşuruz. Size de anlatırım ne konuştuğumuzu. Ama ben dün bitirirken böyle yaptım ya. Hani golü kanadı dedim. Bence. Şimdi yetkili bir arkadaşımız geldi içeride.
Şeyleri tamam geliyorum. <laughs> Simit aldırdım da arkadaşlar. <laughs> Lisanslar, Trabzonspor'un lisansları, yani çalıştırıcıların, futbolcuların lisansları böyle imzaladık, bilmem ne ettik. Çıkartıldı artık. Trabzonspor bu sene lisanslar da çıktı. Hepsinin oynayacak hale geldi. Onları da gördük. Abdullah Hoca dedim ki şimdi size anlatayım, onları anlattım arkadaşlar. Şimdi ben idman yapıyorum. 35-40 dakika idman yaptım. Böyle 4-5 bin adım attım. Naylon da girdim içime terleyeyim diye. Atacağız ya kiloyu miloyu. Balığı da söyledik gerçi. Balıkçı Recep Denizler'e Bahri Şıranlı'ya söyledik. Recep Denizler çupralarımızı götürdüler. Bu akşam balığımızı da yiyeceğiz. Beklerim. Gelin. Bir şey yapar bu size de buluruz. Ama yürüyüş yaptım. Şimdi niye bunu söylüyorum? Yürüyorum ama benim sol dizimin içindeki ameliyat olmama rağmen iç menisküsümde bir sıkıntı var. Yani merdiven çıkarken soluma basarken böyle sekerek gidiyorum. Orada bir sızı. Sabaha kadar sızlıyor. Yani şu anda pozisyonum sol ayağımı atarak atmamın sebebi sağ ayağımı peşime çekmek için. Güç hep sağ ayakta. Bir gün orası da iflas edecek. Solumu atıyorum, peşine sağımı atıyorum. Solumu atıyorum ama seke seke atıyorum. Solda sıkıntı var. Bir kanadım kırık benim. Arkadaşlar. Bence Abdullah Hoca'nın da bir kanadı kırık. Benim baktığım şekilde. Dün size aslında gösterecektim gazetedeki geçen seneki o sevincimizi, kupayı kaldırma sevincimizi. Herkes orada. Malzemecisinden, masöründen herkes. Doktorlar, doktor yardımcılar, doktor yardımcılar, doktor yardımcılar, futbolcular. Bir tek Egemen'i göremedim orada arkadaşlar. Özellikle baktım baktım, vay anasını dedim. Demek ki bu olay çok önceden başlamış ve şu anda onun yeri doldurulmamış. Belki hiç ihtiyaç hissetmiyor Abdullah Hocam ama ben yine de hoca olarak bir kanadının kırık olduğunu düşünüyorum. O yüzden benim ayağım gibi, menisküslü ayağım gibi ne kadar basarsa bassın, kanadını şey ederse desin bu kanadı sağ kanadı gibi atamayacak. Bunu böyle şey edecek. İnşallah düzelir. İnşallah ihtiyacımız olmaz. Arkadaşlar. Yani ben onu görüyorum. Bunu bir şey olarak demiyorum ama görüyoruz olayları hepimiz. Toparlar inşallah. İyi bir isim bulur yanına. Bulmasa da öyle devam edeceğim diyorsa da o ayrı bir şey herhalde. Öyle devam edecek. Şimdi dostlarım, Trabzonspor'dan başka Trabzonspor yok. Kanadı kırık olsa da, benim ayağım menisküs olsa da, göbeğimiz möbeğimiz olsa da, bir yanlış yapsa da Trabzonspor bizim için çok önemli. O varsa varız.
Ondan mutlu oluyoruz. Siz olmuyor musunuz arkadaşlar? Size söylüyorum, tekrar söylüyorum. Cuma günü bir sürpriz yapacağım size. Orada daha geniş konuşacağım. Ali Kemal Hoca'nın, Ali Kemal Denizci'nin söyledikleri benim söylediklerime uyduğu için sizinle paylaşmak istedim. Neticede kamptan gelen o. Oradaki maçlara bakmayın. Hatta maçımızı seyircisiz oynayacakmışız orada ama abi taraftar durmuyor dedi ya. Öyle bir sevda var ki dedi. Mesela ben burada oturuyorum gördüğünüz yerde işte Ali Kemal Hoca oturuyor. İşte birkaç tane de futbolcu arkadaşımız, abimiz oturuyor. Gençler giriyor. Ben onlara oynadığı maçların şeyini çıkartıyorum, imza atıyorum, okullara veriyor, üniversitelere veriyor. 90 puanın 30 puanını o oynadıklarından kazanıyorlar yani. Artı olarak gidiyorlar. Çocuk giriyor içeri. Merhaba, imzalar mısın? İmzalıyorum, çıkayım. <laughs> Dedim hocama ki bak hocam ne tanıyorlar ne bir şey diyorlar. İki tane efsane oturuyoruz burada dedim. Ne yapsınlar 18-19 yaşında 20 desem babası 20'de evlense 40. Biz gazeteden bahsediyoruz 20 47 evvel. Ya onun babası da babasının babası bizi seyrediyor dedim. Ali Kemal Hoca dedi ki vallahi Serdar dedi, bizi dedi hatırlayanlar yavaş yavaş ölüyorlar dedi, kalmadı dedi. Geliyoruz şeyden dedi. Bir büyükelçi de bizi ziyarete gelmiş dedi. Havaalanından da karşılaşmışız. Abdullah Hoca ile konuşuyor. Met ediyor, met ediyor dedi. Dedi diyor Abdullah Hoca ki ya hocam diyor senden Allah razı olsun bizi şampiyon yaptın ama bir abi efsane kadroyu dedi. Onları görme, onlara tadından doyum olmuyor falan dedi. Onlarla yaşıyoruz biz dedi falan. O ara Abdullah Hoca da demiş ki efsane burada demiş ya. Kim dedi? Ali Kemal demiş. Oy Ali Kemal falan. Hanımı manımı almış gitmiş onun yanına. Ali Kemal diyor geldi sarıldı marıldı. Ya biz sizi ya ne olursa olsun sizi unutamıyoruz dedi ama dedi Serdar dedi 50 küsür yaşında bizi bilenler gidiyor dedi. Biz de gidiyoruz ama bizi bilenler gidiyor dedi. Öyle. Çocuklara imza atıyoruz ama burada kim olduğunu bilmiyorlar. Öğretemedik. Belki işte ben işte Faruk Özak biraz bizi eski futbolcuları ayağa kaldırmıştı. Ondan sonra bu eski futbolcuları öne iten bir tek ben varım. İşte onu gösteririm, bunu gösteririm, isimlerini söylüyorum, resimlerini söylüyorum. Bir de ben kendim televizyona çıktığım için biraz öndeyim işte, tanınıyor. İsmimi Serdar Bali deyince tanıyorlar, ses tonundan tanıyorlar, görüntümden tanıyorlar. Aslında unutmamak lazım arkadaş geçmişi. İyi olur arkadaşlar. Arkadaşlar Cuma bir sohbetimize iyi bir hazırlanacağım. Bunu böyle bir ufak araya nostalji sıkıştırayım. Benim dediğim gibi takımımızın iyi olduğunu Ali Kemal Denizci de efsane de söyledi. Vallahi söyledi yani size şey etmek için demiyorum olanları. Onu da size aktarayım dedim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şu menisküs ayağımın üstüne kakıyorum. Görüşmek üzere.